Evet, selamlar, sevgiler, herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir içerikten tekrardan beraberiz. Ee, videolarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, transfer haberlerini gerçekten özenli bir şekilde paylaşıyoruz. Elimizden geldiğince, olabildiğince tüm transfer haberlerini A'dan Z'ye paylaşmaya çalışıyoruz. Bu konuda Galatasaray'ın da futbolcusu olan, kiralık bir şekilde şu an kiralamış olduğu Victor Oshimen e, hali hazırda şu an Galatasaray'da forma giymekte. Galatasaray bonservisini almak için şu an itibariyle Napoli takımıyla görüşmeler halinde. E, büyük ihtimalle de bonservisini alacaklar. E, Yıldız futbolcunun bonservis bedelinin yetmiş beş milyon olduğunu söylemekte fayda var. yetmiş beş milyon euro. Peki yetmiş beş milyon eurodan aşağı inebilir mi Napoli? E, bu konuda görüşmeler hala sürmekte ve Galatasaray'da bu rakamı elli milyon civarına çekmek istiyor. Yani yirmi beş milyon euro düşme çabası içerisinde sarı kırmızılılar. Tabii ki de e, sponsorluklarla bu parayı çıkartmış durumdalar. Ancak e, bu paranın kalan kısmı, yani yirmi beş milyon euroyu da farklı işler için çıkarmak, farklı oyuncular için e, harcamak istiyorlar. Bu durumda yetmiş beş milyon euro ödeyeceğini düşünüyorum. Yani ödemeye hazır olduğunu düşünüyorum. Eğer Napoli e, elli milyon euroya kadar düşmezse. Çünkü Galatasaray sponsorluklardan bayağı bir gelir elde etmiş durumda. E, o yüzden de ben e, her halükarda Oshimen'in bonservisinin alınacağını düşünüyorum. Oshimen'in de zaten Galatasaray'ı sevdiğini, Galatasaray'da kalmak istediğini herkes biliyor. E, bu konuda zaten isterse Avrupa Ligleri de, şey, Avrupa Ligleri, Avrupa Liglerindeki takımlar da araya girsin. İsterse Katar Ligi'ndeki takımlar araya girsin. İsterse Amerika M L S Ligi'ndeki takımlar araya girsin. Ben bu oyuncunun Galatasaray'dan ayrılacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. Bu konuda e, Galatasaray yakın bir süreç içerisinde bonservis bedelini alacaktır. Aynı şekilde Galatasaray'da diğer transferlere gelecek olursak, e, Kolo Muani ismi şu an santrafor olarak e, gündemde sıcaklığını hali hazırda koruyor. Aynı şekilde e, Pogba ismi bir hayli anılmaya başladı. Dybala'dan sonra, Dybala biliyorsunuz e, ofansif hemen forvet arkası olarak düşünülüyor. Pogba orta saha olarak gerçekten bir hayli ismi ciddi bir şekilde anılmaya başladı. Onun da videosunu kanalımızda bulabilirsiniz. Aynı şekilde Dybala'nın da çekmiş olduğumuz videosu kanalda mevcut. Fenerbahçe tarafında gerçekten hızını kesmeyen transferler söz konusu. Aynı şekilde Beşiktaş'ta Minson transferi söz konusu değerli arkadaşlar. Trabzonspor'da Paredes transferi, geçen sezon Galatasaray'a gelmesi bayağı bir konuşulmuştu, gelebilmesi ihtimali. Ancak son anda Roma'nın araya girmesiyle oyuncu Serie A'ya yönünü çevirmişti değerli izleyenlerimiz. Aynı şekilde Galatasaray bir e, defans hattına da oyuncu arıyor değerli arkadaşlar. Burada söylentiler gerçekten çok. Özellikle Harry Maguire ismi şu an e, konuşulmaya başladı. Manchester ekibinde olan Maguire'ın e, ayrılmaya sıcak baktığını, bu konuda Galatasaray'ın da bu transferde rol oynayabileceği söz konusu değerli arkadaşlar. Maguire ile ilgili transfer haberi yakın zaman içerisinde kanalımıza yer edinecektir. Değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, aklınıza takılan yorumlar kısmına lütfen bakın. Transfer haberlerini tamamen sizlerden gelen istekler ve yorumlar üzerine yapıyorum. O yüzden istediğiniz veya merak ettiğiniz bir transfer haberi olursa bunu lütfen yorumlar kısmından bizlerle paylaşın. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.